M H P'li Sancaklı Erdoğan'la görüştüm dedi ve asgari ücrette ikinci zam için tarih verdi. M H P'li vekil Saffet Sancaklı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüğünü söyleyerek asgari ücrette ikinci zam için tarih verdi. Kocaeli gazetesinden Serhat Güneş'in haberine göre M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı, partililerine seslendiği konuşmasında Temmuz ayında asgari ücrete ve emekli maaşlarına zam geleceğini açıkladı. Konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüklerini ifade eden Sancaklı, kesin ifadeler kullandı. Sancaklı'nın tam açıklaması şöyle. İnşallah Temmuz ayıyla birlikte asgari ücretten tutun da emeklilerimize kadar birçok çalışan ve emeklilerimizin maaşlarına zam yapılacak. Çiftçilerimizin kredilerinde kolaylık sağlanacak. Halkımızın yanında olmaya devam edecek olan Cumhur İttifakı bunu her alanda göstermeye devam edecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın on beş gün önce imzaladığı kararname ile çiftçilerimizin borçlarının yüzde yetmiş beşini devletimizin ödeyeceğini ilan etti. Temmuz ayında da maaşlara zam gelecektir açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.